Ee, başkanım, uyuyor musunuz?
Uyurken de düşünüyorum tabii ki.
Yani hayır, e, bir, bir buçuk saatlik öğle
Ha, uyuyamıyorum.
araları olduğunu biliyordum eskiden. Bütün günü öyle döndürüyordunuz. Yani Fikret Orman uyuyor mu?
Ya şöyle oluyor.
Uykuyla çok aranız yok çünkü.
Yok, ben sabah geceliğin işte saat bir gibi falan yatıyorum. Sabah genellikle altı, altı buçuk gibi kalkıyorum. Bir de işin şey tarafı şu, kafam dolu olunca uyurken de düşünüyorum ben. Mesela tatile gidiyorum, tatil de tatil gibi olmuyor. Kafam çünkü çok dolu. O sırada telefon, o ne oldu, bu ne oldu gibi oluyor. Şöyle bir şey yapıyorum. Çok uçtuğum için uçakta uyuyorum. Arada bir arabada giderken uyuyorum. Yani böyle bir kafamı koyup bir uyuyorum. on beş dakika, yarım saat filan bana ilaç gibi geliyor açıkçası.
Çok rüya görür müsünüz?
Ee,
Ya da en sık gördüğünüz rüya Vodafone Arena ve Beşiktaş mı? Son bir buçuk iki senedir.
ya yok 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 şey öyle çok fazla rüya, yani rüya görüyorum ama öyle çok fazla gördüğümde düşünmüyorum yani. Ne gördüğümde hatırlamıyorum açıkçası. Ne çok rüya <laughs> gördüğümde hatırlamıyorum şu anda.
Fikret Orman'ın bir Ocak iki bin on altı saat on dokuz sıfır üçte başlayan bu yayın itibariyle soruyorum. En büyük hayali ne? Gerçekleşmesini beklediği iki bin on altıdan ya da tüm hayatından.
Ya ben her şeyden evvel tabii kendim, ailem, çocuklarımla alakalı sağlıklı, mutluluk şeyler bekliyorum. Ee, Allah yani bu beklentiler hepimizin vardır. Ama hiçbir şey onlardan kıymetli olmadığını çocuklarımızın, ailemizin, tabii Beşiktaş ailesi de bunun içerisinde bir parçası. Huzurlu, mutlu şeyler olsun. Yani ölümler olmasın, büyük kazalar olmasın, böyle şeyler olmasın. Futbol, basketbol, voleybol bunlar güzel şeyler ama insanlara öyle bir şey yaşarsınız ki çok daha büyük üzüntüler yaşar. Allah göstermesin. E, futbolda başarılar. Geçen bugünlerde, geçenlerde Instagram'da gördüm Süleyman abinin bir lafını. Beşiktaşlık işte kazanmak, kaybetmek üzerine kurulu bir şey değil. O farklı bir şeydir gibi böyle bir tam cümle aklımda, e, motamot aklımda değil ama buna benzer bir şeydi. Beşiktaşlık öyle bir şeydir yani. Onun için daha önemlisi sağlıkla alakalı Allah şey vermesin. Benim için en önemli şey sağlıklı olmak, huzurlu olmak gibi şeyler.
Ee, siz branşları sayarken e, aslında onların da bir genel değerlendirmesini ve beklentilerinizi rica edecektim sizden. Çünkü o konuda da camianın çok soruları, beklentileri, hedefleri var. E, futbol dışındaki tüm branşlarla ilgili nasıl bir yıl geçti, nasıl bir yıl Beşiktaşları bekliyor başkanım?
Ya şeyde çok iyi yani bizim tabii vaktimiz de çok olmadığı için çok da destek veremedik açıkçası. Hakan Özköse'yi çok başarılı buluyorum.
Yani Hakan hem e, onu da çok tenkit ediyorlar. Özellikle benim teyzemin oğlu olduğu için filan ediyorlar ama bana vuramadıkları için onun üzerine gelmeye çalışıyorlar. Halbuki ben buradayım. Hakan üzerinden kimse şey yapmasın. Hakan'ı da çok başarılı buluyorum. Cansiperhane o kadar uğraşıyor ki çocuk. Onlara gidiyor, sponsorluklar buluyor. O sponsorluklarla paralarını ödetmeye çalışıyor. Bütçeleri kısıtlı. Biz çünkü e, her konuda böyle çok rahat hareket edemiyoruz. Ama inanılmaz mücadele ediyor bayan ve erkek basketbolla alakalı. E, hatalar yaptık mı? Yaptık. E, ama bu sene basketbolla alakalı da inşallah iyi şeyler yapacağımızı düşünüyorum. Voleybolla alakalı şey çok üzdü beni geçen sene. E, bayan voleybol takımı.
Bayanların. Aynen geliyorlar ama inşallah.
E, geliyorlar yani. Bir sene evvel U E F A'da final, şey Avrupa'da final oyna. Ertesi sene küme düşüyor yani. Çok enteresan bir şey gösterdiler. Hentbol yüzümüzün akı. Onların hepsine bir tesis yapmak istiyorum. Yani başladık çalışma. Bittiği zaman konu yani izinleri ve proje tamam olursun. Ondan sonra kamuoyuna tanıtırız. Onun futboldan sonra basketbol, voleybol, hentbol, tekerlekli e, basketbol, boks, güreş, jimnastik, masa tenisi, büt, atletizm, bütün hepsini içerisine alan, sağlığıyla, e, fizyoterapi merkezleriyle, antrenman salonlarıyla hepsinin içerisinde olduğu bir entertainment center olarak yapacağımız bir projemiz var. Ee, oraya da yatırım yapacağız. Ama hmm, kimse unutmasın, biz çok zor günlerden geldik, geçiyoruz. Ee, insanlar nankör. Ee, unutuyor çabuk. Ee, nerelerdeydik, nerelere geldik unutulmaması lazım. Ee, ama e, biz elimizden gelen gayrette çalışıyoruz. Erdal Karacan da mesela adamcağız çok mücadeleler veriyor. Onu da çok başarılı buluyorum. iki bin on altı onlara da iyi mutlu sene geçirsin. Şu voleybol, bayan voleybol takımı geri gelsin.
İnşallah.
Basketbol e, final oynasın en azından istiyorum. İnşallah iyi şeyler olacak.
Başkanım, bütün bunları konuştuktan sonra bu sorulur mu ama varsa bir gün, o bir gün nasıl geçiyor Fikret Orman adına? Ki bunun içinde e, paralel olarak şunu da sormak istiyorum beraberinde. İnanılmaz geziyorsunuz.
Çok.
Yani biz şunu aramızda konuşuyoruz. İtiraf edebilirim. Hani bu da benim itirafım olsun. iki bin on altının ilk itirafı.
Başkan nasıl pes etmiyor? Ne zaman uyuyor? Nasıl üstünü değiştiriyor ve aynı anda nasıl beş tane yere gidebiliyor? Ve coğrafyalar da farklı bu arada yani.
Tamam.
Yanlış anlamayın. Fulya'dan Balmumcu, Balmumcu'dan Beşiktaş merkez değil, çarşı değil. Yani bir Adıyaman'dasınız, Antep'tesiniz, Ankara'ya gidiyorsunuz. Akşam sizi karşımızda görüyoruz. Eğer siz bir taneyseniz, yani bir, bir iki tane daha Fikret Orman yoksa nasıl oluyor bu?
Oradan Amerika. Şimdi bu e,
Bir de kaç tane resim çektirdiniz iki bin on beşte? Çok merak ediyorum. Ortalama bir rakam verebilir misiniz?
herhalde bir on beş yirmi bin tane çektirmişimdir yani. Belki daha fazladır.
Daha fazladır.
Yani şu kadarını söyleyeyim. Ben bunu bir rol olarak yapmıyorum. Bir strateji olarak da yapmıyorum. Ben Beşiktaşlarla beraber olmaktan çok keyif alıyorum. Esasında bir tek bunların içerisinde Beşiktaşlar da yok. Fenerbahçelisi, Galatasaraylısı, Bursalısı, Eskişehirlisi, Trabzonlusu insanlarımız var. İnsanlar ten teması, alçak gönüllü ve iyi elektrik alıyor. Ben de onlarla beraber olmaktan keyif alıyorum. Beşiktaş büyük bir camia. Yani iki bin on beşte Avustralya'daydık. Geldik Amerika'ya gittik. Avrupa'da bir sürü derneğimizi ziyaret ettik. Türkiye'de bir sürü derneğimize gidiyoruz. Ee, insanlarla bir araya gidiyoruz, maçlarımıza gidiyoruz, onlarla beraber oluyoruz gibi gibi şeyler. E ben bunu severek yaptığım için çok zorlanmıyorum açıkçası. Tabii yorulduğum oluyor. En çok yorulduğum zaman yetmiyor. Sabah ben erken kalkarım. Erken kalkıp erken hayata başladığım için e, çok da e, çalışma, e, özellikle sabahları daha e, fazla çalışma fırsatım oluyor. Ama sosyal tarafını ihmal edemem. Camiayı öyle diri tuttuk. Öyle birbirine bütünleştirdik. İnsanlarla el ele tutuştuk. O insanları elimizde sardık, sarmaladık. Öyle bir enerji oluşturduk. Beşiktaş camiası bir bütün öyle hale geldi. Hiç kimse nasıl görüyor bilmiyorum ama şöyle bir şey söyleyeyim size. Beşiktaş başkanıyla taraftarın arasında inanılmaz bir bağ vardır. Biz çok sıkı fıkıyızdır. Çok severiz birbirimizi. Onları ben gördüğüm zaman, onlar beni gördüğü zaman gözlerimizden inanılmaz bir ışık çıkar. Dünyanın her yerinde, Türkiye'nin her yerinde. Onun için de açıkçası yorucu mu? Yorucu. Ama benim açımdan sıkıcı değil. Ben kimseye de hayır demem. Herkesle bir arada oluyorum. Bir tek bir problem var. Zaman yetmiyor. Orada da şunu söylüyorum. Diyorum ki şu stadı bitirene kadar biraz ara verelim. Yani bir mola verelim. Biz şu stadı bitirelim. Artık geri dönelim yani. Ee, E, Bülent'ciğim yine söyleyeceğim. Bu stat bir tek e, stat manasında değil. Beşiktaş'ta bir sayfanın çevrilip yeni bir sayfanın, bembeyaz bir sayfanın başlangıcı da olmuş oluyor. Mali olarak Beşiktaş inanılmaz derecede şey yapıyor. Ve artık bizim çocukluğumuzda vardı Facit denilen bir makine. Mekanik bir hesap makinesi. Hı hı. O böyle cır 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 dönerdi. Artık e, gelirler dönmeye başlıyor. Voda, mesela şöyle bir algılama var. E, dün geçen hafta Sanayi Bakanımızla beraberdik. Dedi ki ya dedi, stadyumu dedi Vodafone yapmıyor mu? Hayır, Vodafone yapmıyor. Stadyumu biz yapıyoruz. E stadyumla alakalı Vodafone yüz elli milyon dolar para vermedi mi? Hayır, böyle bir şey yok. Vodafone'la bir anlaşmamız var. Vodafone şu ana kadar stadyumla alakalı bize on milyon dolar para verdi. Stat açıldıktan sonra anlaşma devreye girecek. Bazıları konuşuyor işte bu stadı devlet yapacaktı da Fikret Orman niye yaptı? Eskiden <laughs> devlet elimizden alacaktı, şimdi devlet yapacaktı. Neyse tekrar şeye girmeyeyim ama bu statla beraber artık Beşiktaş'ın gelirlerinin büyüyerek arttığı bir döneme giriyoruz. İtibarının farklı olduğu bir yere geliyoruz. Türkiye'nin en farklı camiası, Türkiye'nin en güzel stadının sahibi olarak tekrar yerine dönmüş olacak.
Başkan Fikret Orman Beşiktaş Başkanlığı'nı bir gün bıraktığı zaman bütün bu başkanlık sürecini bir kitap olarak yazmak ister mi?
Evet.
Yazarsa kitabın adını ne koyar?
Ya bir niyetim var, öyle bir niyetim var yani e, çünkü çok anısı var, paylaştıklarım var, paylaşmadıklarım var. Allah rahmet eylesin, Süleyman abiye söylüyordum. Diyordum ki Süleyman abi diyordum. Çünkü Süleyman abide de çok e, bilinmiş bilgiler var, bilinmemiş yani gizli bilgiler de vardır Süleyman abide. Bir de Beşiktaş'ın sempatik tarafları vardır. Ee, Sedat Kesen vardı. Sedat abiye diyorum ki sen bir kitap yaz diyorum. Beşiktaş'ın en eski şu andaki kongre üyelerimizin başında Sedat abi geliyor. Bende de tabii ki bilinen veya bilinmeyen birçok şey var. Bilinmeyen taraflarıyla da çok e, konular var. Bir gün geldiği zaman Beşiktaş'la alakalı bir kitap yazmak istiyorum. Ee,
Adı ne olur? Var mı aklınızda bir şey?
adı ne olur? Bilmiyorum, bilinmeyen gerçekler olur herhalde.
Bilinmeyen gerçekler.
Bilmiyorum yani öyle bir şey düşünmedim, isim düşünmedim ama e, ben Beşiktaş'ı çok seviyorum yani. Beşiktaşlık olmaktan acayip derecede keyifliyimdir. Doğduğum günden itibaren öyleyimdir yani.
Beşiktaş'ın hakikaten bir ayrıcalık olduğunu düşünüyorum. Beşiktaş'ın da ayrıcalık olduğunu düşünüyorum. Ee, siyahla beyazın insanda bırakmış olduğu e, farklılık, iki renk farklılığı Beşiktaş'ta vardır. Biz herkesten farklıyız. Farklı olduğumuzdan da çok mutlu olduğumuzu söyleyebilirim yani. Ben de bir Beşiktaş taraftarı olarak çok mutluyum yani. Allah da Allah'ıma hamdolsun bu insanlığa, bu camiaya hizmet etme fırsatını buldum. Bazı zaman soruyorlar işte siyaset filan, hayatımda elde ettiğim en önemli görevdir. Benim açımdan bundan daha önemli bir görev de yok. Yani siyasetin e, tabii ülkeme hizmet herkesin istediği bir şey olabilir ama benim açımdan camiama hizmet, Beşiktaş'a hizmet, Türk sporuna, Beşiktaşlara hizmet çok e, e, keyif alarak yaptığım bir şey.
Beşiktaş tribünlerinin en çok sevdiğiniz, geçmişten bugüne, belli bir dönemle e, kısıtlamak istemem, tezahüratı hangisidir? Müsaade ederseniz milyonlarca Beşiktaşlı'nın yılın ilk programında birlikte mırıldayarak kapatabilir misiniz?
Yani e, tabii <laughs> yani birçok e, şarkısını çok seviyorum, e, dinlerim, söylerim.
Ben de eşlik edeceğim başkanım.
Kalbimin orta yerindeyim mesela, e, çok beğeniyorum yani. E, şeyi e, Gururlan şarkısını e, çok beğeniyorum. Tabii ben biraz artık nostalji tarafına da e, geldim. E, kırk sekiz yaşındayım. E, bizim açımızdan e, en önemli şarkı e, şeydir. E, Beşiktaş'ım benim, biricik sevgilim, söyle senden başka kimim var benim diye.
Biricik sevgilim.
O şarkıyı çok severim. Allah rahmet eylesin. Babam da çok severdi. E, Allah gani gani rahmet eylesin. E, onun için de en sevdiğim şarkı odur. Yani e, şu anda aklıma da o geldi.
Çok teşekkür ediyoruz. Tüm samimi açıklamalarınız, niyetleriniz, beklentileriniz ve tüm Beşiktaşların, milyonlarca Beşiktaşlı'nın merak ettiği birçok konuya tüm içtenliğinizle yanıt verdiğiniz için çok sağ olun.
İnşallah yani iki bin on altı Beşiktaşlara Beşiktaş açısından da mutluluk getirsin. Yani bu insanlar hak ediyorlar. Biz çok eziyetlerle geldik. Mutlu olmak istiyoruz. Allah şans versin. Şansımızı açık etsin.
İnşallah.
Ee, art niyetli olan insanlardan uzak tutsun. Beşiktaş'ı bu sene e, şampiyon şey e, son bu şampiyon görelim sizi, <laughs> mezara koymayın bizi.
Bu sene şampiyon. Görelim sizi, ölmeden mezara koymayın bizi.
Son maçta oyuncularımızdan e, taraftarlarımızın yapmış olduğu şey, Instagram'a da koymuştum, bak orada da gördüm.
Hı.
E, Gayet güzeldi. Oradan aklıma size kalsın.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım. Samimi açıklamalarınız için iyi seneler diliyoruz bir kez daha.
Ben teşekkür ederim. İyi seneler olsun.
Değerli Beşiktaşlılar, Gündem Özel'in sonuna geldik. Yeni yılın ilk gününde Beşiktaş Kulübü Başkanı Sayın Fikret Orman'la hem iki bin on beşi hem de iki bin on altıyı enine boyuna tüm merak edilenleriyle, tüm içtenliğiyle bu ekranda, kendi ekranlarınızda, siyah beyaz ekranda konuştuk. Yepyeni gündem özellerde ve yepyeni zafer gecelerinde birlikte olmak ümidiyle hoşça kalın, iyi seneler efendim.